Adapazarı'nda bir yerde böyle sohbet ettik bir lisede. Çıktım dışarıya, bir genç arkamdan koşturuyor. Hocam dedi, bir sorun var dedi. Dedim niye içeride sormadın? Çekindim be hocam dedi. Söyle bakalım. Allah bizi niye yarattı durup dururken dedi. Yani ne lüzum vardı bize? Dedim ki abiciğim düşün dedim, bak sana bir misal vereceğim. Çok zengin birisi var, çok zengin. Bütün bu insanları doyurabilir, mutlu edebilir, sevindirebilir, güldürebilir, memnun edebilir bir zat var. Hiç kimseye bir şey vermiyor. Yedirmiyor, içirmiyor, hazineleri var. Kimseye 5 kuruş menfaati olmuyor. Nasıl bir insandır bu dedim. Egoist, cimri, pinti bir insandır dedi. İşte dedim, Cenab-ı Allah'ın bu kadar hazineleri, bu kadar yaratma gücü, bu kadar yedirme gücü, bu kadar memnun etme gücü olduğu halde bunları yapmazsa bu sıfatlar noksan sıfatlardır. Cenab-ı Allah noksan sıfatlardan münezzehtir.